Neyse o niyete geldiniz de fark etmez. Önemli olan niyet değil mi? Yavaş.
Biz elimizden elimizden geldiği kadar bu virüsün yayılmaması için çalışmak durumundayız. Çünkü sadece maddi kayıpla kalmıyoruz, insan kaybediyoruz. Buna ben şahitlik ediyorum. Size şahitlik eder misiniz? Vedayı şahitlik eder misiniz? Vedayı şahitlik eder misiniz? Ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Allah için salata, Enbiya ruh için salavata, Mevlid için duaya, her kişi niyetine uygun hazır olan imamı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu.
Kıymetli cemaatimiz, cenazemiz Abdülvahhabi Gazi camimizin etrafına defnolunacaktır. Bir kısmımız yoğunluk oluşturmamak için erkenden o yöne koyulabiliriz, o yöne geçebiliriz.
Sayın vatandaşlarımız, lütfen maske ve sosyal mesafe kurallarına riayet edelim.